18 yaşında judo sporuyla tanıştı. Down sendromunun hastalık değil, kromozomda bir fazlalık olduğunu bir kez daha gösterdi. Milli judocu Ahmet Ünal hayallerine giden yolda engel tanımadı. Avrupa şampiyonu oldu. Milli judocunun hayallerine giden yolun kapısını antrenörü Ahmet Koçyiğit araladı.
Ben 3 yıldır Ahmet hocamla çalışmaktayız. Hem hoca oldu hem de baba oldu.
Antrenörü Ahmet'in cesaretine ve mücadele ruhuna inandı.
Ahmet'ten önce hemen hemen 20-25 çocukla görüştüm. Ama hepsinde böyle bir tedirginlik, bir hani farklı bir duygular vardı. Ama Ahmet'le sorduğum anda yaparım dedi. Zaten yaparım dedikten sonra gerisi bize kaldı.
Milli judocu salgın döneminde 2 yıl antrenmanlara gelemedi. Antrenörü Ahmet Koçyiğit kondisyonunu kaybetmemesi için onunla özel olarak ilgilendi.
Ahmet'in sporuna kopmaması için Ahmet'e bir bisiklet aldım. Ahmet mahallede, evinin önünde işte bisiklete binerek o süreci öyle geçirdi. Hemen evinin önünde bir park vardı. O parkta yapabileceği hareketleri falan gösterdim.
Judo sporunda tekniklerin isimleri Japonca ve telaffuzu oldukça zor. Hocası Ahmet'in bu konuda zorluk yaşamaması için her bir tekniğe özel numara belirledi. Ahmet müsabakalarda teknikleri doğru uyguladı ve önce Türkiye sonra Avrupa şampiyonu oldu. Şimdi ise hedefi Mart 2024'te düzenlenecek olimpiyatlarda birincilik kürsüsüne çıkmak.
Benim hayalim olimpiyatlar için ben iyice kazanacağım. İnşallah dünya şampiyonu. Benim hayalim de dünya şampiyonu, o madalyayı alıp dünya şampiyonu ekleyeceğim.